Arkadaşlar şöyle arabadan bir açılış yapayım istedim. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun, bizler çok çok iyiyiz. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Şöyle çıktık arkadaşlar. Eşim birazcık erken geldi. Şöyle bir gezelim dedik. Şöyle bir gezeceğiz. Bakalım nerelere götürecek bizi hayat. Nerelerde buluşuruz. Şimdilik hoşça kalın. Bir planımız arkadaşlar. Arkadaşımın düğünü var. Antalya'da. Belki oraya gidebiliriz. Oraya gidemezsek, yani bakacağız. Oraya gidemezsek bakalım nerelere gideceğiz. Sizler de benimle beraber gideceksiniz. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek ümidiyle. Arkadaşlar şu yazı çok anlamlı. Büyüterek okuyabilirsiniz. Sizlere bunu göstermek istedim. Büyüterek okuyun arkadaşlar. Arkadaşlar Antalya'ya geldik. Biraz önce demiştim sizlere kararsızız diye. Şimdi Antalya'ya geldik. Arkadaşımın düğünü var. Sizlere biraz önce demiştim. Oraya sürpriz yapacağız inşallah. Hem de ortanca ablamın evine gideceğim. Haberi yok. Ona da sürpriz yapacağız. Burası arkadaşlar Antalya'nın girişi. Alanya, Manavgat, Antalya yolu üzeri. Arkadaşlar burası da hal. Halin içinde cami. Şöyle çevre yoluna gidiyor arkadaşlar burası. Antalya hali burası. Antalya Spor'un bayrakları da asılı. Güzel memleketim benim. Arkadaşlar burası da Kepez Hastanesi. Burası yeni açıldı. Ben daha önce burada oturuyordum arkadaşlar. Bu tarafta oturuyordum. Şöyle şeye geldik ya, panoya geldik. Cem Karaca Gençlik Kütüphanesi Kepez Kent Meydanı'nda 5 Temmuz. Şöyle göstereyim ya da.
Biz ilk evlendiğimizde burada oturmuştuk arkadaşlar, bu tarafta.
Öyle bir yanlış yere geldik. Öyle bir yanlış yere.
Arkadaşlar şu kırmızı arabadaki yazıya bakın. Büyüterek okuyun. Tek varlığım annem yazıyor. Arkadaşlar burası otogar. Şöyle göstereyim. Ablamı bekliyoruz. Ablamın evini bilemedik yani, çıkartamadık. O yüzden ablam bekliyorum. Burası Antalya'nın otogar arkadaşlar. Böyle burası Kepez'e giden yol. Şöyle bu tarafta çarşıya giden yol. Benim memleketim burası arkadaşlar işte. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Burası da ablamın bahçesi. Şöyle. Bakın arkadaşlar, salatalıkları bile var. Şöyle göstereyim. Daha çiçeğe burnunda. Küçücük küçücükler. Şöyle burası salatalık. Burası domates. Domatesleri falan. Ne kadar güzel olmuş. Maşallah. Ve eniştem bu işi biliyor ya. Baksana bir şeyi, gargıyı çakmış da nasıl bağlamış. Ne kadar güzel olmuş. Cin biberleri de olmuş. Eniştem zaten şu acı biberi çok sever. Feslikan. Şöyle acı biberi. Şöyle genel durumu şöyle arkadaşlar, bahçesi. Şöyle portakal var burada. Tabi portakal şu olmuş. Bakın arkadaşlar burada ne var? Oy tatlım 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 tatlım. Sen çok tatlısın. Arkadaşlar böyle. Şöyle. Bahçesi burası. Bakın salatalığı nereye bağlamış? Çamaşır ipine. Şu şekilde şöyle getirmiş. Evin önünde muşmala var. Zeytin var. Şöyle. Domatesler çok güzel. Şöyle. Bahçeni çekiyorum, bahçeni. Bahçeni çekiyorum vlog. Arkadaşlar düğüne gidiyorum. Düğün hazırlığı bu şekilde. Nasıl olmuşum? <laughs> Kapat. Arkadaşlar evimize gidiyoruz. Burası Çallı'ya çıkan yol. Özdilek'in olduğu yer. Şöyle sizlere göstereyim istedim. Bizimle beraber yolculuk, gece yolculuğu.
Bu taraf Çallı'ya giden yol. Çarşının içine gidiyor. Burası da Manavgat Alanya yolu. Arkadaşlar burası da havaalanı. Şöyle göstereyim, bakın uçak yenice havalandı. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle şurası havaalanı burası. Biraz önce havalanan uçak yavaşladı biraz.
Arkadaşlar şöyle indim. Gecenin 1.30'u şöyle Trabzon ekmek, Karadeniz odun ekmeği var. Oradan ekmek alacağım. Odun ekmeği kestirip evimize devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle şurası. Manavgat'a girişte arkadaşlar burası. Arkadaşlar merhabalar, ertesi günden. Biliyorsunuz düğünümüze gitmiş gelmiştik. Oraları da gösterdim sizlere. Bir önceki tarafında izlediniz arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz gibi bu ikinci günüm arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar davar yani keçi iç organı diyeyim. Dalak, böbrek ve birazcık da ciğer vardı arkadaşlar. Böyle yani hepsini bir doğradım. Bu şekilde birazcık sıcak sıcak suda beklettim. İyice kanlı şu olduktan sonra, kokusu gittikten sonra bu şekilde tenceremin içerisine koydum arkadaşlar. Şöyle tenceremin içerisine koydum, pişiriyorum. Onlar kavrulacak arkadaşlar. İçerisine çok azıcık zeytinyağı dökeceğim, koyacağım. Birazcık da arkadaşlar normal yağdan, yani zeytinyağı değil de normal yağ koyacağım. Şuraya doğramış olduğum soğan biber karışımımı da ekleyeceğim içine arkadaşlar. Ben domates koymuyorum. Bu şekilde oluyor. Yani ciğer ve böbrek kavurması diyeyim. Bu şekilde arkadaşlar, ben bu şekilde yapıyorum. Sizler nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama ben bu şekilde yapıyorum. İçerisine arkadaşlar birazcık suda beklettim, sıcak suda. İyice kanın kokusu, etin kokusu birazcık geçtikten sonra işte tenceremin içerisine koydum. Tabi doğradıktan sonra yaptım onlar. Küçük küçük doğradım kuşbaşılık. Tenceremin içerisine koydum. Şimdi yağsız, tuzsuz bir şekilde böyle kavrulacak. İyice kavrulup suyunu çektikten sonra azıcık zeytinyağı, azıcık normal yağdan koyup iyice kavuracağım arkadaşlar. İçerisinden soğanı, biberimi koyacağım. Ondan sonra inmesine 5-10 dakika yaklaştıktan sonra, iyice piştikten sonra eti ve soğanı, biberi piştikten sonra arkadaşlar bir diş de sarımsak doğradım. Onu unutmuşum demeye. Sarımsak her yemeğe arkadaşlar bir ayrıyeten bir aroma veriyor. Hem etin kokusunu alıyor. Baharat olarak da kırmızı pul biber koyacağım. Karabiber koyacağım. Tuz koyacağım. Kekik koyacağım. Birazcık da kimyon koyacağım arkadaşlar. Ben kimyonu sevmiyorum ama etin kokusunu bastırsın diye birazcık da kimyon koyacağım. Ben bu şekilde yapıyorum. Tabii olduktan sonra, piştikten sonra yani sizlere son halinde gösteririm. Yapacak olanların ellerine sağlık. Bizlere de afiyet olsun. Son halinde mutlaka göstermeye çalışacağım. İlerleyen dakikalarda inşallah görüşürüz. Arkadaşlar ciğer ve böbrek kavurma. Ciğer değil arkadaşlar.
İç organlar var, böbrek var, yürek var. Birazcık da iç yağ var arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Duman üstünde daha yemeklerim bu şekilde. Şurada da arkadaşlar pirinç pilav yaptım. Birazcığını ben yemiştim. <laughs> Orası çıktı arkadaşlar. Şöyle birazcık da pirinç pilav yaptım. Tane tane oldu. Ciğer ve böbrek ve ciğer kavurması. Bir de pirinç pilav arkadaşlar. Bugünkü menüm bu. Bir de cacık yapacağım arkadaşlar. Allah'a hamdolsun. Allah daha olmayanlara da versin inşallah. Birazcık yoruldum arkadaşlar. Çamaşır serdim. O yüzden yoruldum. Nefes nefeseyim. Kusuruma bakmayın. Hemen unutmadan yemeğimi son halinde çekeyim dedim. O yüzden şimdi yani artık gibi olmasın. Yeni yemeğe başlamadan önce bir çekeyim istedim. Ya bazen unutuyorum. Unutmadan çekeyim dedim. Bir de çamaşır sermiştim. Yoruldum. O yüzden nefes nefeseyim. Kusuruma bakmayın. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar şöyle bayağıdır deniz manzarasını almıyordum. Şöyle şu şekilde şöyle çamaşırlarımı serdim. Biraz önce de sizlere söylemiştim çamaşır serdim diye. Şöyle yazlarımız geldi artık. Şöyle denizin üstünde bir tane deniz paraşütü var ama görebiliyor musunuz? Yok, gözükmüyor. Siz de göremezsiniz. Bir tane yelken var arkadaşlar. Bir saniye yaklaştırabilirsem yaklaştırayım. Tabii netlemedi. Heh. Şu şekilde gördünüz mü arkadaşlar? Bir tane yelken var. Bu tarafa doğru geliyor. Biraz önce deniz paraşütü de vardı. O gitti. Şöyle. Şöyle arkadaşlar şu şekilde. Şu üstü kiremitli olan yer arkadaşlar. Orası yurt. Şöyle. Şöyle denizin genel durumu, yaz hali yani. Arkadaşlar şu şekilde bir kapanış yapayım dedim. Bu 2 günlük vlog oldu arkadaşlar. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de spam olmuşum. Lütfen bu vlogumun altına bol bol yorum yazın ki ben spamdan kurtulayım. Yine spam oldum. Bundan birkaç ay öncesi de olmuştum. Sizlerin desteğiyle spamdan kurtuldum. Hadi yine kurtarın arkadaşlar beni spamdan. Her zamanki gibi sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel yorumlarınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.